Şunu şöyle koy dediler. Sezonumuzu açtık. Allah'ın izniyle inşallah işimiz rast gider. Hayırlarla karşılaşırız. Rızkımızın bereketli olmasını dileriz hepimizin de. Sağlık ve mutluluğuna devamını nasip eyle Allah'ım. Sadakallahü lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil Fatiha. Amin. Hayırlı olmasını dileriz. Bereketli olmasını dileriz inşallah. Eşimizden, dostumuzdan, bütün incircilerin de işini rast gitmesini nasip eyle hepimiz için. Bizim de onların için. Sağlık, afiyet ver Allah.
Germenciğin öz malı olan inciri satıyoruz. Dışarıdan malımız gelmez. Hem burada tanıtım yapıyoruz, hem de ekmek paramızı çıkarıyoruz. iki bin on beş yılı çiftçimize, halkımıza, tüm Türk halkına hayırlı uğurlu olsun. Bu sene çiftçimizin mahsulü bol, bereketli olur. Çiftçimizin yüzü güler. Dışarıdan gelenler de memnun olur.
Memnun etmeye çalışıyoruz.
Söyleyeceğimiz bu. Başka bir şey. Turpantı bal yedi lira satılıyor. Tabii ki bu fiyat birkaç gün sonra biraz aşağı düşer. Turpantı olduğu için bugün ikinci günümüz. Mahsul güzel.
Daha sonra havadan ne olur?
Tabii ki biraz hava şartları sıcak olduğu için mahsul birazcık şey gördü ama haliyle düzelecek. Tabii daha yeni yeni oluyor her şey, biliyorsunuz bugün Germencik'in malı ayın beşinden evvela çok nadir çıkıyor. Ama kırsal kesimde yetiştiği için bunu biz bulunduruyoruz. Müşterimiz memnun olsun Germenciğimizi tanıtımını yapmak için.